Zeytinyağını döküyorum, Türkiye'ye geçeceğiz.
Tamam.
Şimdi zeminine sevgili seyirciler görmüş olduğunuz bu kaya tuzu. Öğütülmüş etler için özel bu. Ee, tabağın zeminine serdim tuzu. Onun üzerine biberiyeleri parçaladım. Değirmenden karabiberi kırdım. Sonra e, parmak kalınlığında bonfile dilimlerini kestim. Tabağın içerisine dizdim. Ee, üstüne de yine tuz, karabiber, biberiye ama üstten aşağıya şimdi bir zeytinyağı vereceğim.
Şükran iyi dinle kızım.
Bak bu zeytinyağı meselesi e, önemlidir.
Bak bunu ben bir bakayım ben ya.
Yani bu baharatlar, tuzu, karabiber hepsi güzelce orada bir çekecek kendini. Sonra da pişirme, pişirme yöntemine geçeceğiz. Buradaki e, tuz memleket tuzudur. Yani e, uzaklardan, Himalaya dağlarından falan değil, memleketimizden, Eskişehir'den, yurdumuzun tuzundan kullanırız.
Ama bir dakika bir şey söyleyeceğim. O zaman buradan bütün marketlere teessüf ediyorum.
Buyurun.
Bir markette memleketin kaya tuzunu bulamıyorsun. Nerede Himalaya, Nepal bilmem onların hepsi var abi. Onu ne yapacağız?
Sanki çok
Abi benim, bizim,
Bak evet ya, onu söyleyeceğim
bayıldıydık.
bizim,
yani. <laughs> Evet yani tuzuna ihtiyacımız yok baba.
Gezmek için gidelim. Onlar da buyursun.
tabii.
Eskişehir yeter bize yani.
Yeter, yeter. Memleket tuzu. Bakın zeytinyağını verdim mi? Şimdi burada görüyorsunuz zeytinyağı onu yumuşatacak, baharatları çekecek ama bunun bir de pişirilme püf noktası var. Hmm. İçini yumuşak mı istiyorsunuz? Suyu kaçmadan mı? Bunların detaylarını birazdan vereceğim. Şimdi bir türkü molası veriyoruz.
Tamam.
Biz zeytinyağlı için hazırlıklar yapıyoruz. Etlerimiz şu anda zeytinyağı, biberiye, değirmenden kırılmış karabiber, memleket tuzu öğütülmüş, biraz iri parçalı tuza yatırıldı, sos olarak bekliyor. Bunu streç film çekin, bir gün sonrasında pişirebilirsiniz, problem yok. Etleri pişirirken tavanız ya da ızgaranız geniş olsun. Ee, çevirdiğiniz zaman etleri aynı yere koymayınız ki e, ısı dengesi düşmesin.
Hmm.
Düşerse e, ne olur? Düştüğü vakit efendim etleriniz sulanmaya başlar, hmm. suyu kaçar, yumuşak olmaz. Biberini, domatesini, mantarını pişirdim. Yanlara koydum.
Bir dakika, her çevirdiğinde bir yerden alıp başka bir yere koyuyorsun öyle mi?
Evet, başka bir yere koyacağız.
Hmm.
Yoksa eğer böyle yapmadığımız takdirde ne olur?
Hmm.
Ee, etin suyu kaçar, yavaş yavaş bırakır, kuru bir et olur.
Et kuruyor.
Şimdi e, hani şey vardır, restoranlara gittiğiniz zaman iki parça et gelir kocaman bir tabakta diye demin konuştuk ya. O yöntemde hazırladım ki hani e, paralarınız alınırken tabağın kenarlarına yine bir daha biraz domates biberler oluyor. Sevgili seyirciler, sonra paralar kasaya iniyor. Reklama gideceğiz.
Şimdi ben ben restoran sahibi olsaydım şuna kaç lira fiyat biçerdim diye düşünüyorum.
Yani şimdi Boğaz'da olursa buna bir yüz yüz elli kağıt verirsiniz, iki yüze gider.
Veririz. Tabii.
Ee, biraz daha geriye doğru çekildiğinde yetmiş seksen.
Tabii.
Sonra halkın her yerde rahat yiyebileceği yerlerde böyle yirmi yirmi beş civarlarında gider diyoruz.
Evet.
Efendim.
Yeşil elma devam ediyor sevgili seyirciler. Şu anda soğanlar zeytinyağında kavrulmaya başladı. Devam ediyor. Ama oraya biraz daha zeytinyağı ekleyeceğim az sonra. Şimdi burada tereyağı ile birlikte salça güzelce kavruldu. Üzerine bir su, e, sıcak su veriyorum. Ağırdan ağırdan burası kaynayacak. Sos olacak. Şimdi yalnız bu soğanlara biraz daha zeytinyağı vermem lazım. Yoksa az gelir zeytinyağı. Biraz daha verelim şöyle bir hatırı sayılsın. Yavan olur yemeğimiz.
Evet.
Sonra da diğer tavamızın içine de bir zeytinyağı verelim.
Mis, mis gibi.
Şöyle sebzeler için olan bölüme de. Tamam. Şimdi hemen soğanların üzerine sevgili seyirciler, buğdayımız ıslatıldı. Güzel iyice yıkandı. Bakın rengini görüyor musunuz? Ne kadar beyaz.
Evet.
Bu çünkü önemli. İyi yıkanmadığı takdirde buğday kara kara olur orada. O buğdayın dışındaki rengi çıkar. Ee, sonra bir taşım kaynatıldı, kapatıldı, dinlendirildi. dört beş sefer böyle defalarca kapatılıp kaynatıldı, kapatılıp dinlendirildi. Şimdi efendim e, soğanların üzerine veriyorum bakın burada. Soğanlar zeytinyağında kavruldu sevgili seyirciler. Bu e, hani keşkek diyemeyiz tam buna çünkü içinde burada et yok. Yani iyi bir keşkek olabilmesi için burada e, dana gerdan ya da kuzu gerdan olması lazım. Yoksa bu keşkek konusu önemlidir. E, babacığım beni seyreder. E, bu konuda çok deneyim ve tecrübe sahibidir. Benim puanlarımı kısabilir yani. Öyle keşkek olmaz der. Bu ki, evet.
Babanız da mı?
Çünkü tabii baba mesleğini sürdürüyorum ben.
Aynı meslek.
Şimdi şöyle, e, bunun için burası keşkek değil, burası soğanlı buğday yatağı yapıyoruz.
Oo.
Yatağı.
Bakın buğdayın kokusu geliyor, bakın görüyor musun?
Evet.
Mis gibi kokuyor. Kaç dakika? Tamam güzel. Evet.
Ay gerçekten müthiş.
Senem kızım şu tabağı alayım.
Oktay Usta müthiş bir lezzet koku.
Lezzetin kokusu güzel geldiyse tamam demektir efendim. Şimdi sevgili seyirciler, kızım bir tane daha o tabaktan alayım Senem.
Ay gerçekten çok güzel.
Senem bir tane daha.
Hangisinden?
Ha bundan.
Ay Senem, Senem mutlaka bundan sen de yap.
Ha bundan alalım kızım.
Tamam.
<laughs>
Baş üstüne.
Eh, Senem kızımız Almanya'da bu güzel lezzetleri hazırlayacak inşallah.
Oktay Usta gerçekten elinize sağlık.
Sevgili seyirciler şimdi e, etler, anam yangın var. Bismillahirrahmanirrahim. Etlerimiz e, tavada pişiyor. Mantarları da pişireceğim. Ama şöyle bir caz cuz olsunlar mı? Caz cuz, caz cuz. Lezzetleri seviyoruz. Orta pişmiş olursa güzel olur. Tavuk eti olur, bonfile olur. Allah ne verdiyse imkana göre e, lezzetler değişkenlik gösterebilir. Hemen şimdi mantarları da şöyle bir caz cuz yapalım burada. Salçalı sosunu. Bismillah. Yiyenlere şifa olsun inşallah. Böyle güzel.
Tereyağı bunda mıydı?
Evet, tereyağı bunda.
Evet.
Tereyağı bunda biraz böyle sosunu hatırı sayılır veriyorum ki buğdayı yedirecek olan burası çünkü.
Tabii.
Heh, buradaki şeyde fırındaki zeytinyağlı çıkaralım şimdi.
Bol bol.
Fırındaki fırındaki.
Ha.
Tamam. Şimdi efendim mantarlar hazır. Şöyle mantarlardan koyalım yanlara doğru.
Sevgili seyirciler, domates, biber, e, sonrasında efendim etler de gelecek üzerine buğdayın.
Baloncuk.
Baloncuk olmuş mu? Aman dikkat et kızım. Heh. Dikkatli bir şekilde gel. Gel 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 gel. Tamam. Evet, etlerimiz pişti. Şimdi hemen üzerine etleri diziyorum şöyle. Sevgili seyirciler. Bakın burada lezzetin suyu tabakta ya. Onu da israf etmeyeceğim.
Evet.
Onu da vereceğim oraya az sonra. Şimdi burada tamamen e, herkesin damak zevkine göre değişir. Yumuşak, sulu istiyorsanız tabağa alın, sıcakken hemen yemeniz lazım. Hiç bekletmeye gelmez. Tam böyle pamuk gibi olmuş durumda.
Lezzeti kaçmadan yani.
Kaçmadan. Suyu kaçtığı zaman yemeğin tamamen tadı kaçmış olur.
Evet.
Şöyle bonfileleri dizelim. Sonrasında e, sevgili seyirciler şöyle karşılıklı domatesleri diziyorum. Sonra biberler geliyor. Zeytinyağlımızın servis tabağına az sonra alacağız. Hazırlıklarımız o noktada devam ediyor. Etlerin üzerine birer tane şöyle biber. Evet, burası tamamdır sevgili seyirciler. Ana yemeğimiz hazırdır. Şimdi Senem kızım hemen şeyi keselim. Ee, onun poşetini yalnız şurada keseceğiz. Bir dakika kızım. Bu önemli. Şimdi buradan bak, buradan tutuyorum.
Aa, sıcak. Hı.
Tutuyorum. Bir dakika servis tabağına geleyim. Şimdi geliyorum. Burada keseceğiz ki şöyle bıçakla e, kestiğimiz zaman direkt servis tabağında kalsın.
He. Tamam, bıçakla olsun.
Ondan dolayı söylüyorum. Ya Allah. Evet şöyle kesiyorum sevgili seyirciler. Bak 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 bak.
Oo.
Açılıyor lezzet, saçılıyor az sonra servis tabağında. Yavaşça çekiyorum poşetini. Kontrollü bir şekilde. Vereceğim buranın üzerine birazdan dereotu.
Öf.
Bol dereotu olacak efendim. Kendi suyuyla. Bir gram su vermedik buraya. Son otuz saniye çocukluğumdan beri sevmiyorum. Çünkü son otuz saniyede